Ki az önce ekmek yok.
Kız abone dedim, bilmiyor buna ki sen sen nasıl uçağı niye ödüyorsun?
Lan niye orada ekmek? Burada da şey var. Tabii Hacı Navuz'un hem de Haydar'la. Şimdi Haydar usta. Yusuf da usta, hem usta hem patron. Şimdi biri ustalık satay, evinde patronluk satay. Bilmiyorum, haberim yok. Geldi buraya ekmek yok. Lan niye ekmek? E, bakkalda ekmek yok. Lan bakkalda ekmek yok. Daha akşamı daha kim değil. Şeytan avgarı alma şeyden. Neyse yolladık, aldık. Şunları ekmek. Dedi Haydar ki ben gideyim bir hamama yapayım dedi. Peki Haydar'ı yolladım. Ben ne bileyim onunla konuşmayla birbirine gitmez. Haydar'ı yolladım. Yusuf'ta dört tane masa var. Böyle ekmek çanakları var. Çanakların ucunu doldu diye ekmek de birinde bir kişi yemek yiyor, ikisi dolu adam yok. Öbür tek kalan masaya da ekmek kişi. Geldiği kişi ne var? Çorba köfte. Ver bize biraz biraz bize köfte, ver de çorba. Köfteyi attı, çorbayı verdi. Yine gitti masaya dolaba ekmek kişi. Adam da daha bir ekmek ver dedi. Görmüyor musun orada ekmek kişiyi? Ben hayvan oraya bak, havuzun masada al bir çanak, koy oraya dersin. Müşteri birbirini kırmıyor ya. Buraya gelecek, gününden sonra bir kişi. İki kişi olmaz. Zaten dört tane masa, dört ekmek. Adamlar kalktı gidiyorlar.
Muhakemede ilk karı gibi, köpek gibi daldım bana.
Kalktı gidiyorlar, anam dedi bu durmuş buraya. Sen çık dışarı. Kovdum onu. Bura ben dedi, buranın değil. Kovdum onu gitti. Kaynanasını çalıştı birkaç ay geldi kuş. Geldi rahmetli babam dedi ki canını buraya dedim. Babam da yapmış. Gene edemedik, koyduk oraya, geldi bahar çıktı gitti abi köy hizmetlerine. Ama malalardan falan söğüşlendi.
Öyle. Abi Malatyalılar da saymış onu.
Ondan sonra da Fransa'ya gideceğim, işte gitti bu Çingene uşaklarla rahmetli Remzi Çavuş'ta etti bunlara kuşluk. Almanya'ya gitti. Almanya'dan bu Çingene uşaklarını bu Remzi Çavuş yolladı Hollanda'ya. <clears throat> Bunu aramadı. Bunu bıraktı orada. O da zaten sinirli. Şey oldu, şimdi ula. Biz buraya kadar Avusturya'dan Almanya'ya girdik. Deliklerden girdik çıktık. Ha buraya kadar geldik de. Beni ha burada bıraktı da ben gideceğim sizin peşinize Fransa'ya. Bunlar da ana avrat bir şey bırakmadı. Gitmiş orada bırakmış. Kaldı orada iyilik de yaptı. Bilmem ne etti. Karımışı yolladım ki orada kaldı orada. Orada uğraştı. Ve ben yapamadım. Bak ben orada Adam yedirirdim. Yalnız bir isteğiydi. Evine karnını doyurmak. Evine karnını doyururdum. Ondan sonra para da verdim, vermezdim ayrı bir konu. Evvela doyururdum. Ondan sonra yola. Bunlar yerler. Bunlar yerler artıkları. Kimsenin yemediği yemekleri.
Bu diyor ya.
Ha?
Ama da öyle değil.
<clears throat> Sabahtan
Satılmayan, satılmayan kalan yemekleri yerler.
Ee, onu yaparlar.
sabahtan
Ama sabahtan gittik mi var ya, sabah kaşar peynirinin en iyisi.
Asla bana
sabahtan kaşar peyniri, reçel, bal.
Zeytin, zeytin, bal,
Hadi
Her adamın eline
bir demlik çay
akşam
Muhammed her adamın eseri olmaz o iş. Niye biliyor musun?
olmaz.
akşam bir kadar yemem.
Benim uşak Zonguldak'ta icap ediyor ki ben durdum tabii gidelim oraya akşamları yatsı namazı kılıyor gidelim oraya. Adam bakıyor pide, çorba çeviriyor içeri. Ulan bunlara gidemeye yesin gülfer. Şey alışıyla cemil Yazık.
Anne ver bardağını önümde.
Öyle yok bu yemekleri ye, o gün yaptı. Bakarsın devriye teriye. Böyle böyle kim havan oluyor, işçilerin havan bazı oluyor. Eve de gelir de gayet nadir yani böyle gelir mi?
Yok şimdi
Fakat karı tembelleşecek.
benim yemeğimi yiyenden Allah razı olsun.
Ya biraz ya.
Yerler. Yenir.
Gidelim yarın kazacaksın haydi.
Gidelim haydi.
Ya ben ben, ben e, sen, e senle ben kendim de konuşuyorum.
Yok sen kazımayacaksın. Sen, sen yatsan. <laughs>
Niye başlayacak Mehmet Jesus?
He?
Ben haber tarlada yiyorum.
Sen,
Bu on Hanife de oradaydı şeyde benim tarlada da.
sen tarlan var mı şimdi?
Yarın gel bakarsın.
Bu önceki gün o işlerde Eli bakan orada tarlada uğraştı.
Burayı
Orada benim
Onun altı Ha,
sattı bu.
orada benim bir binalık yerim var orada.
Kur'an işte var belediye.
İşte bak.
Kranına vurdu.
Rasim abinin ev var ya o, o
Ha o
Ahmet Bey'in
dibinde.
aradaki yer. He.
Bu yana bak.
yüz elli metrekare bir yerim var orada.
Tamam o ara.
Orayı satın satma. Orada bir ev olur da. Bir, bir yerlisi var oraya. Rahmetli Hasan Hoca buradan çıktı. Dedim ha Hasan Hoca. Sen gittiğin yerden illa buraya kalırsın seni bu komşu yere koymaz. Bir ay, iki ay burada kalırsın. Gel ağam dedim. Ha evin başında bir dönüm yerim var havaya.
Tabii ya.
Havra kalsın dedim. Ya orada bir orada. Etrafını pek mil. Ağaçları kır, yu eve, gel komşuları gel, oraya sen gittin dışarı fukara bir adam olmayasın ya. Gel orada ye, yat, rahat, kendi bildiğin gibi. El kapısına gelmesin. İşte Allah razı olsun dedi ama hemen dedi daha dedi o zaman soğanı yerini daha satmadı. Bakalım ne yapacağım. Sonra orayı da sattı, orayı süpürdü gitti. Sonra şimdi orayı satma, altı yerini sattım ama buraya bir şey demiyorum ama.
Ama şimdi öyle lazım ki işte öyle pahalıyla.
Dedim mi dedim.
He?
Şimdi lazım. Yaylada da geçen sene Sersem'in Mustafa'nın o Yusuf'u geldi.
Ya.
Ya diyor abi yaylada satmıyordu, duraydı bir parçayı ne oldu? Yabanları niye?
Benim uşaklar şimdi bütün sevdalık ediyorlar yaylaya. Yaylaya sevdalık ediyor.
Hep uşaklarımız öyle, benim de aynı.
Ha.
Bu sat var ha, bu sat. Mesela enavli, sat bu.
Ama yaylaya satma.
Yok, yerler satamazsın diyor. Yerler turist yeri.
Oldu akam hadi.
Sen o yaylayı satarsın, bana sat sonra ya.
Ha?
Sen yaylayı satarsın, bana sat.
Onun yerleri yok ya.
Sen, sen çünkü balık yemi yarası.
Ne yapacaksın sen yayla?
Tesis yapacağım buraya.
Ha?
O
Tesis yapacağım buraya, balık tesis.
Ya sahibi ben al geri veririm.
onun da yeri yok ki.
Aldım ya, hepsini alacağım.
Hepsini, hepsini
Orada,
Tesis aç.
alamam.
o tarafta uzaklar.
E sen satmasın, ben Yusuf'tan alacağım yarı parasını.
Hep, hepsini.
Parasını sen de tam
Abi alıp gelin yapalım oraya oraya iyi
Ya
parasını sen.
oldu.
sen hepsini alacaksan Yusuf'tan alacaksın.
Hacı, hacı. Yusuf'tan alacağım hepsini yarı parasını.
Ya sen Yusuf'u al da bedava.
Para tam parasını sensin.
Para Yusuf'tan alırken dersen ki sen dersen al.
Yusuf'tan al da bedava.
Onun yeri yok ki.
İyi acırım bunu.
O, o tarafı şaptırıyor orada.
Hadi.
Onun yeri yok orada.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Neyse hayırlı akşamlar.